Evet dostlarım, tekrar selam size. Yine bir ürünle karşı karşıyayız. Başlıktan da anlayacağınız gibi bu bir iç lastik ve TPU. Bugün mekan biraz değiştirdim, farklı bir çekim dedim. Şöyle göstereyim paket yakından. Bayağı pahalı muhtemelen arkadaşlar, böyle geldi olduğu gibi Çin'den gelmişti. Daha önce stoklamışım ben bunu. Hatta en son yaptığım sohbet vlogunda bundan bahsetmiştim. İşte o sözümüz geldi çattı. Nedir bu TPU, ne nanedir? Bunları güzel test edeceğiz. Lastikle takacağız. Bir deneyeceğiz. Dışarıdaki testleri de yapacağız. Ondan sonra yine ben kendi yorumu size buradan aktaracağım. Bunlar AliExpress'ten Ridenow markasının ikili, dörtlü bunun gibi sekizli paketler halinde alabiliyorsunuz. Böylece daha avantajlı hale geliyor. Ben aldığımda fiyatlar şudur, şimdi budur, muhtemelen değişmiştir. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. En azından böyle kampanya falan denk gelirseniz ara takip edin. Yakaladığınız anda yapıştırın. Denemek istiyorsanız tabii ki yapıştırın gelsin. Evet, şunu bir açayım ben şöyle hızlıca. Şöyle bir tanesini gösterebilirim. Böyle Ridenow'un 36 gram olduğunu gösteriyor. Evet arkadaşlar, böyle 4 tane görmüş olduğunuz gibi. Bir de yanında ayrıca şöyle patch kit göndermişler. Yani TPU lastiklerin delinirse veya bir şey batarsa onları onarabiliyor musunuz? Şimdi bir tanesini bir açalım. Bakalım içinden ne geliyor? Ben de merak ettim. Evet. Açtığınız an şöyle bir şekilde geliyor arkadaşlar. Güzel olan tarafı şöyle bunları enteresan bir şey sarmışlar ki çıkmasın diye. Şurada bir kitapçık var. Eğer bunu yırtmadan çıkabilirsem. Bu kitapçık kimseye ihtiyacı yok. Kimse okumaz bunları. Açıyorsunuz ve bu şekilde pembe renkli enteresan bir renkle geliyor. Yapısı da esnek sayılır. Tabii ki bir bütün iç lastik gibi esnek değil. Biraz sert yapısı var. Ama hissiyatınız tamamen plastik. Bahsettiğim bakın şu beyaz renkli enteresan ve içini görebildiğiniz bir yapı. Silo kapağımız da var. Evet, şurada görebiliyorsunuz, bilmiyorum. Ben görebiliyorum çünkü ışığın arkasında olduğu için. İçeride ne bittiğini görebiliyorsunuz. Mutlaka mutlaka bunu şişirdikten sonra iyice sıkın ki hava kaçışı olmasın. Çünkü kullanıcı oyunlarında hava kaçışı genelde işte ucundan tam sıkılmadığı için veya ekstrem bazı durumlarda şu sibobun lastiğin içine geçtiği kısmından çıktığı söyleniyordu. Şimdi ekranda gördüğünüz gibi ağırlıkları bir ölçelim. Önce TP iç lastiği koyalım. Görüldüğü üzere ağırlığı bu kadar. Şimdi her zamanki bütün lastiğimizi koyalım. Ağırlığı bu kadar. Evet arkadaşlar, size fiziken farklarını göstereyim. Bakın, bütül iç lastik, TPU iç lastik. Aradaki fark muazzam. Yani neredeyse bunun iki tanesiyle, hatta üç tanesi bir bütül iç lastiğin kapladığı yeri kaplayacak demektir. Çantanızı benim gibi bir sürü şey taşıyorsanız, ben mesela iki tane iç lastik mutlaka taşırım. Bir tane şöyle multitool'um var. Bir tane kadro kulağı yedeğim var mutlaka yanımda. Bir de yama yapmak için setim var. İçerisinde bunun hepsi bulunuyor. Şimdi iki tane bütün iç lastiği daha sonra sığdırıyorum ben bu içerisine. Aynı çantaya bakalım kaç tane sığdırabileceğim. 1, 2, 3. Bakın 3 tane içinde var ve hala yerim var. Muhtemelen bir tane daha içine rahatlıkla alabilir. Bakın daha sıkıştırınca bir tane, hatta iki tane daha içine koyabilirim. Yani iki tane taşıyabilirken bir türden 4-5 tane aynı çanta içerisine sığdırabiliyorsunuz yedek olarak. Uzun turlarınızda, daha uzun turlarınızda, ultra sürüşlerinizde bile yanınıza 4-5 yedek almak aynı çanta içerisinde büyük bir avantaj olarak görünüyor şu anda. Bazı yabancı kaynaklardan bu TPU iç lastikler hakkında bilgiler edindim. Özellikle performans konusunda ve dönme direnci konusunda yolda farklılıklar olduğundan bahsetmişler. Daha önce kullanmış olduğu bir tür lastik yerine TPU takınca ondan sonraki sürüşündeki yorumlarını aktarıyor ve adam fark ettiğini, burada daha fazla dönme direncinden tasarruf ettiğini hissettiğini söylüyor. Onu da yolda yorumlayacağız. Öyleyse hadi bakalım buraya geçelim ve nasıl takıldığını size göstereyim. Burada sabunlu suyla temizlemiş olduğumuz şu ıslak bezi mutlaka bir kullanıyoruz temizlik için. Hem içeriği hem lastiğin şu iç yüzeyini. Yapmanızda fayda var çünkü diğer lastiği takarken rahat edeceksiniz. Başta bahsettiğim gibi şu valflerin buradaki çevirme kısmını gayet iyi yapın ki sonra da sıkıntı çıkmasın. Çünkü bundan bayağı bahsedilmişti internette. Evet, montaj bitti ama tork anahtarımızda 10 Nm kadar sıkalım. Biliyorsunuz bunu da size tanıtımı yapmıştım kanalda. İzlemeyen varsa şu köşeden gelen karta tıklayarak bu ürünün de tanıtımını orada inceleyebilir. Evet, ben bunu tekrar yerine takarken ne yapalım? Artık dış saat testine bakalım. Bakalım, ben de merak ediyorum oradaki yorumlar ne olacak? Hadi. Evet dostlar, yoldayız ve TPU iç lastiklerde, lastiklerle daha doğrusu ilk deneme sürüşü. Ya bir bariz fark var. Şöyle bir fark var. Sanki makine daha rahat gidiyor. Basınca o pedaldaki o hafif hantallık gitmiş gibi. Biraz daha çabuk cevap veriyor. Onu söyleyebilirim.
Evet dostlar, bu TPU lastikleri 55 km sonunda bir tekrar yorumlayayım. Yani bugün bir hafta sürmeme rağmen epey rahat ettirdi. O zaman şu TPU lastiklerin bir artıları eksileri konuşalım. Sendeyiz merkez.
Evet, yoldan da haberleri aldık. Şimdi gelelim bu TPU iç lastiklerin artılarına, eksilerine. Birincisi tabii ki hafifliği. Hafif olması genel toplamda yanınızda yedek olmasa bile, almasanız bile ortalama olarak işte 150-200 gram civarında bir hafiflik yaratacağı aşikar. Bunu ölçtük zaten. Taşıdığınız, ki ben her zaman çift taşırım yanımda, iç lastik. Hem yer kaplama sıkıntısı çok aza iniyor. Eskiden bir tane bütün iç lastik yerine şu an yerine 2 hatta 3 tane bile biraz uğraşsam sığdırabiliyorum ki bu büyük bir avantaj. O yönden de bayağı bir avantaj sağlıyor. Yani totalde de bisikletiniz ağırlığında aslında nereden baksanız 200-250 gram belki 300 gram civarında bir hafiflik yakalıyorsunuz. Bunun dışında benden geçer not aldı. Birkaç sürüş yaptım. Az önceki sürüşteki örnekte olduğu gibi bir sorun yaşamadım. Hatta zaman zaman kontrol ettim. Bir gün sonra, iki gün sonra bakalım durduğu yerde bu lastikler iniyor mu diye. Bütün lastik gibi. İniyor evet ama bütüden fazla değil. Bütü ne kadar iniyorsa aşağı yukarı bu da öyle iniyor. Yani ekstrem bir farklılık yok. Eksi yönü ne dersiniz? Eksi yönü şöyle, biraz bulmak meşakkatli olabiliyor. Bunun için AliExpress'e başlıyorsunuz ki bunu aşağıda linki koyacağım şimdi. Oradan bulabilirsiniz. Bulmak biraz zor olduğu için de hani alıyorsunuz, bekliyorsunuz, işte geliyor bir 20-25 günde vesaire. O kısım biraz sıkıntılı ama onu aşmanızın bir yolu var. Biraz fazla alırsınız, benim gibi 4 tane veya 8 paket alırsınız. Böylece fazla fazla yedeğiniz olur. Belki bir eksi daha sayabiliriz. Denemedim daha önce ama yapanlardan öğrendiğim kadarıyla biraz daha bunun yama yapması alıştığımız bir türe göre biraz daha zor diyorlar. Şimdiye kadar internetten araştırdığım kadarıyla kullanıcıların yorumlarından bunu çıkartabiliyorum. Böyle ekstrem bir zorluk beklemeyin. Biraz daha dikkat etmeniz gerekiyormuş. Öğrenebildiğim bu kadar. Yani sonuç olarak arkadaşlar, eğer böyle bir düşünceniz varsa ki benim de vardı. Hatta ben biraz bu konuda şeyimdir, tutucuyumdur yani. Bütün lastiklerden memnunsam niye kendimi riske atayım diyordum. Ama ve lakin bu benim düşüncemi biraz değiştirdi. Ve ben de denedikten sonra bunun aslında iyi bir iç lastik olduğunu tecrübe etmiş oldum. Size de böylece aktarmış olayım eğer aklınıza soru işaretleri varsa umarım bunları bir nebze de olsa giderebilmişimdir. Ben kullanmaya devam ediyorum. Bu çekimi bitirirken 3. sürüşünü de yaptım. Yaklaşık 150-200 km civarında oldu. Bu sürüşlerin toplamı, bir sorun yaşamadım. Neyse arkadaşlar, o zaman böyle böyle kapatalım. Sorunuz olursa aşağı bekliyorum, yazın. Cevaplayayım bildiğim kadarıyla. Yeni vloglarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.